Ali Bey, siz o günü bir anlatır mısınız?
Şimdi ben sabah kahveye gittim. Ben kendine konuştum balkonda değil. Dedim yenge ne yapıyor dedim, vallahi iyiyim dedim. Ben çektim kahveye gittim. Baktım millet geldi dedi o dedi ablamış. Kalktım eve geldim. Evimde kimse yok. Yine abima bindim hastaneye gittim. Millet dedi başını sağ olsun dedi ölmüş. Oradan polise beni var teslim alak.
Ne var orada? Ne eşyaları var?
Bir anahtar vardı. Şey vardı. Yani bir köpe. 100 milyon 1 milyon 1 lira para. O hepsini o cüzdanın içine koydular. Onlara hepsini bana verdiler. Millet orada çoktu. Dedi Ali tüpe götürecek. Hepsi gitti. Benim kız sonra geldi. Kız ağlıyordu. Kızı eve götürün dedi. Kızı bıraktım geri döndüm. Benim yok yok ben girmedim.
Bilmediniz.
Ali tüpe geçtim. Ali tüpe geçerken ağabeyim orada değil. Ben anahtar kendine verdim. Sonra millet dedi ki yani ağabeyim dedi televizyona çıkmışlar dedi. Komutanı beni çağırdı. Ortada geri geldi. Ya üzülüyorum yani şimdi o sinir suçlu beni çıkarıyorlar. Demek o şeyi ben almışım. Ben gittim arabaya çelik açmışım. Onun için benim zoruma gidiyor yani. Ben bilseydi ki yani ben oradan anahtar almazdım. Ben ne bilecektim? Yani onun için çok benim zoruma gidiyor yani. Benim yengem öldüm, ben gittim çelikini gördüm. Ben hiç bilmiyorum çeligi bile ne dedim.
Yani sonuçta siz diyorsunuz ki ben kahvedeydim, herkes de beni gördü, gelip bana haber verdiler diyorsunuz.
Evet, evet, evet. Ve gene bana haber verdi, ben gittim, geldim. Dedim bak malzemesi buradadır, ben kimseye vermedim. Ben anahtar sana veriyorum. Tamam dedi. Çekti eve geldik. Eve geldik sonra gittim çelik açtılar. Vallahi dedim ben kimsenin günahını da çekme. Yani o evin içinde içinde vardı. Onlar gitmemiş. Geri kalanı kaldırmışlar. Yani Kırgız olsaydı hepsini götürürdü. Bir şey bırakmazdı.
Bir dakika, kasanın içinde kalan var mı?
Bilmem, benim haberim yok.
Kasanın içinde kalan var.
550 milyon dün de söyledim. 550 milyon para kalmıştı. Baltuz'un da biraz miktar şeyleri vardı. Ben size söyledim. Yani herkesin isimleri mi yazmışım?
Ha, bir dakika, bir dakika. Kimin parası kaldı şimdi kasanın içinde? Kimin nesi kalmış?
Amanet şeyde 500 he?
Tamam, ama kimin emaneti? Kimin emaneti?
Amanet bir amcamın oğlu sakat var. O bana bıraktı 3 milyon, o da yoktu. O da gitti. 550 milyon kasanın içinde bırakmışlardı.
Tamam, o 550 lira kimin emaneti olan 550?
Bizim de o bizim de.
O sizin. Hayır, ben sanki Ali Bey bir gelinin bir şey diyormuş gibi anladım.
He.
Bir dakika, bir oraya alır mısınız başa? Bak başka bir şey söylüyor Ali Bey.
5 tane amanet bizdeydi. Ben dün de söyledim. Herkesin altınlarının amaneti savcıya kendi hepsini üstüne alacaksın. Ben amanet kaç tane altın var? 48 tane altın, bir yarım, bir çeyrek, 4 tane, 6 tane üstlük.
Tamam, hiç altın kaldı mı kasada?
Altın o şeyinin kalmış mı altın ki gizli kasada kalmış da az kalmış. Zaten onun da az şeysi var. Bir miktarı ben bilmiyordum.
Şimdi Abdullah Bey, kalanlar göremedikleri için mi alamamışlar?
Göremedikler, göremedikler.
Ha, göremeyecekleri bir bölümde.
Evet, şişesi vardı, göremedikler.
Tamam,
Kendi
Şimdi ben
göremeyecekleri bir bölüm.
kasanın gizli yerinde.
gizli yerinde.
Leyla Hanım'ın kız kardeşinin altınları, baldızının altınları.
Şimdi evet.
Baldızının altınları kasanın gizli bölmesi nerede var?
Yukarıda var, yukarıda gizli yeri var, şeyi koyuyorlar, onu bilmiyorlar.
Bir ayrı bir göz var, kilitli bir
O zaman kasayı çok iyi
Öyle mi?
çekmece var.
tanımayan, gizli bölmesini bilmeyen birisi kasayı açtı.
He.
Şimdi
Bana çağırdılar, ben de açamadım.
Gelinin bandında izleyelim
pardon.
O gizli bölmenin ayrı bir anahtarı olması
onu.
Pardon.
lazım.
Yok yok, anahtar değil de pardon bir
Yok yok, anahtar değil.
Var var, şimdi var, kasada izleyeceğiz.
dakika. Bir dakika. Gizli ana, yani kasanın alttan elini götürüp kapısını kaldırıp öyle görmek zorundayım
Ben
Ya o gizli
kasada.
açamadım, bana da
Gizli
görünmüyor yani.
çağırdılar.
yer görünmüyor.
Evet.
Hı.
Gizliler girilmiyor, bana da çağırdı. Ben gittim, bir şey yok, ben bilmedim gizli, eli getirdim. Eli getirdim, gizli yeri bilmedi. Dedi bak buradaydı, altınları, onun altınları geri verdi. Şimdi hangisinin ismi yazılı içine koymuştum ben zaten. Ne kadar şeyleri var, bilezikleri var. Kızım da vardı, erkek, kızım da 20 altın, bir çeyrekti.
Herkesin ayrı ayrı ismini yazmış.
Ondan sonra 5 tane...
Yani o kasadaki altınların hepsi sana ait değil. 5 kişinin de orada baldızının, kızının, gelininin
Evet.
Emanet bırakmışlar
Evet, amanete
altınları var yani.
Abdullah Bey'e emanet,
koymuş. Ha, amanetti,
Kasası var.
itimat edilen kişi olarak
evet, amanetti.
Emanet soruyor.
size emanet bırakılmış.
Savcı da, evet, amanet bırakıyordu.
Evet.
Savcı Bey bana dedi ki hepsini sen birden söyle. Gidenleri söyledim. Gidenleri hepsini birden söyledim. 48 tane aldı. O gelinin bir künesi, bir de zincir vardı.
Künyesi 1,5 metre zincir.
İlk gelinimin, o da evimizden uzaktır. Yani 600 metre falan.
E tabi dün okudum 48 tane Cumhuriyet altını, 4 bilezik, 1,5 metre zincir, 6 yüzük, 1 çeyrek, bir yarım altın, 3000 lira para yani.
Heh.
Bu giden.
Ha, aynı o gitti.
Bunlar gidenler bunlar.
Bunlar gidenler.
Ha, onlar gidenler.
He.
Şimdi benim bacımın altınları kasanın gizli bölümünde kaldığı için hırsız veya başka bir insanın oraya müdahalesi el çabukluğu olmasından dolayı arka yeri görmeden gidiyor.
Heh. Ha, arka yeri görmedi. Ben açamadım ben.
Yani o kapalı kalıyor.
Ben bak mal sahibiyim. Bana çağırdı, dedim bunun gizli yeri de var.
Çünkü zaman farkı alıyor.
Ben onu gelinim kaldı dedi. Ben el getirdim, açmasını bilmiyordum çünkü. Ben kasada...
Kim açtı sonra?
Ha?
Kim açtı?
Yok, anahtar ben o geline ver, oğluma verdi getirdi.
Oğlum geldi.
Ha, gizli yeri kim açmış soruyor sana.
Gizli yeri gelin mi açtı? Gelin açtı mı açtı?
O biliyor.
Ha, o biliyor, o biliyordu. Biz tuttuk ona verdik.
O biliyor.
O yeri biliyor. Peki ara verelim işte gelin.
Ha, o biliyor.
Çünkü kasayı anladığım kadarıyla bir sizin rahmetli eşiniz ölmeden önce bir Hülya yani gelininiz açıyor.
Hı. Evet.
Sabah koyuyor bileziklerini, kapattım verdim diyor.
Aynen öyle.
Daha sonra rahmetli olduktan sonra kasayı açan yine gelininizle oğlunuz.
Şimdi oğlumla
Yani iki kişi.
Aynen aynen.
enişteyle aynı bunlar. Zaten eniştemin de altınları vardı.
Gelin, oğlu, eniştesi.
Bayağı dedim mi? Heh.
Üçü giriyor kasaya.
Üçü. Zaten karabalıktı, millet hep oradaydı.
Ama galiba üçü aynı anda açmamışlar ama bir izleyelim, öyle değilmiş. Dur bir ara verelim de.
Hı. Karabalık hep oradaydı.
Evlenmeyi çok düşünüyordum, onu konuşuyordum. Hovardalığı vardı yalnız. Hatta telefon numarası bir telefon gösterdi bana. Nadire gel diyorsun, senin oğlan, senin kız gelin çok iyi ya diyorsun. Bana bakıyorlar diyordum. Bir iki sefer para istedi, hiç yok demedi abi.
Peki bu para ödendi mi?
Kolay ve pratik, her şeyim pratik. Arnikam benim.
Like the crack of the whip, I snap attack, front to back, in this thing called rap. Nigga like a shovel, rhyme double on a heavenly level. Bang the bass, turn up the treble. Radical mind, day and night, all the time.
Önce birkaç damla yaş
Sokakta oynayan son çocukların dizisi 90'lar çok yakında ATV'de.
Alo, TEB Bankası mı? Ha. Ya hiç hesapta yokken acil para lazım oldu da benim de hiç hesapta yok. Şu bankayı bir açsanız. ATM'den mi? Paran olmasa da TEB'de paran hazır diyorsun. Taksit taksit mi ödüyorum? Kartını takıyorsun. Paranı alıyorsun. Tebrikler. Şaşırtıcı. Vallahi ben şaşırdım.
TEB'de şaşırmaya hazır olun. 7 gün 24 saat TEB'de paranız hazır.
Avon'dan yeni Color Trend makyaj serisi. Günün her an, her dakikası için yeni renk, yeni. Kendini ifade etmek için yeni Color Trend makyaj serisi. Sadece Avon'dan. Avon temsilcinizi arayın.
Color Trend hayatının her anına renk ve eğlence katıyor.
Sen de benimle tanışmak ve eğlenceli bir gün geçirmek istersen
Facebook'a gir, Color Trend'in yüzü olma şansını yakala. Avon, her şey kadınlar için.
Demek Eti bize hala reklam yapmıyor. Neymiş? Satışlarımız iyiymiş.
İyiymiş.
Reklama ihtiyacımız yokmuş.
Yokmuş.
Biz de kendi reklamımızı kendimiz yaparız.
Kendimiz yaparız.
Getirin paketi.
Getir getir.
Bunda balık kraker yok. Balık kraker biziz abi. İçeri. Ver müziği.
Eti balık kraker.
Ver sloganı.
Eti balık kraker. Adı yeter.
Adı yeter.
Reklam da böyle yapılır.
Oğullarımla ben güneşin keyfini çıkarmayı seviyoruz. Ama çamaşırlar sevmiyor. Çünkü kokularını kaybediyorlar. Artık bunun için bir çözüm buldum. Yeni Vernel Max'ı keşfettim. Isıya dayanıklı ferahlık incileri harika bir koku yayıyor. Üstelik çamaşırlarınızı dışarıda kurutsanız bile her gün harika bir ferahlık yaymaya devam ediyor. Hem de 7 güne kadar. Deneyin, siz de bu ferahlığı seveceksiniz. Yeni Vernel Max. Vernel'in sevdikleriniz için en iyisi.
Cipslerinizi yaptınız. Bakalım Türkiye'nin cipsi hangisi olacak?
Erkeklerden pirzola lezzetinde bıyık, kızlardan cacık lezzetinde yonca. Paketlerdeki şifrelerle Doritos Akademi.com'a girin ya da 8151'e tarafınızı ve kişisel bilgilerinizi mesaj atıp oyunuzu verin. Çekilişle son model Porsche Cayman kazanın. İster binip gezin, ister satıp çatır çatır parasını yiyin. Toplam ödül 500 bin lira değerinde.
Yürüyün Doritos Akademi.com'a.
Çocuğunuzu giydirirken siz soyulmayın. En moda yaz kıyafetleri çok uygun fiyatlarla Sobe'de.
Çok çok ekonomik.
Tüm cam yüzeyler onu iyi tanır. Mutfak ve banyodaki parlak yüzeyler için de pratik temizlik yeni Camsil. İz bırakmadan pırıl pırıl parlatır.
Halı çiçek açmış, yaz mı gelecek?
Festivalin ince, hafif, renk renk yasalılarıyla evlere yaz geliyor. Türkiye'nin yasalısı festivalde.
Şeyma Özin geliyor.
Kim Milyoner Olmak İster de bir ilk mi yaşanıyor? Beklenen an geldi.
Bir milyonu biri kazanacaksa ancak böyle yaparak kazanır.
Bir telefon jokeri, 250 bin liralık soru. Şeyma, jokeriyle 1 milyonluk soruya ulaşabilecek.
Cevap vereceğim Kenan Bey.
Peki son kararınız mı?
Nefesler tutuldu.
Son kararım.
Kim Milyoner Olmak İster yeni bölümüyle yarın akşam ATV'de.
Oo, harika görünüyorsun. Elbisen yeni mi? Hayır, sadece Perwoll göz alıcı beyazla yıkandı.
Perwoll yenileyici etkisiyle beyazları yeniler, parlaklık verir. Yeni Perwoll, yeni gibi göz alıcı beyazlar için. Mudo'nun tercihi.
Al kapakları ver konseri.
Şimdi mi?
Evet, şimdi ver konseri.
7 gün konserleriyle hangi şehirdeysen ben de oradayım.
L'Oreal Paris'ten bir ilk. Lazer uygulamasına meydan okuyan yaşlanma karşıtı krem. Proksilanla zenginleştirilmiş yeni Revitalift Lazer çarpı 3. Kanıtlanmış 3 etki. Kırışıklıklar azalır. Cilt dokusu düzelir. Cilt sıkılaşır ve sarkmalar toparlanır. Lazerle kırışıklık karşıtı uygulamaya karşı test edildi. Sonuç inanılmaz. Lazer uygulaması düşünen kadınların %80'i ertelemeye karar verdi. L'Oreal'den Revitalift Lazer çarpı 3.
Zırlamasıyla, fırlamasıyla, uçanıyla, kaçanıyla, o son dakikasıyla, tertibiyle, düzeniyle, şakasıyla, dalgasıyla, tüm samimiyetiyle. Hayat güzel, farkındayız. Çünkü hep yanındayız.
Karnıyarıktan bezelyeye, nohuttan yahniye, sıcak yemeklerin lezzet sırrı Komili Riviera zeytinyağı. Zeytinyağının hakikisi
Komili, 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 komili.
Yeni Stress Protect. Nivea'dan stresli anlarda bile koruyan ilk deodorant. Terlemeye ve ter kokusuna karşı ekstra koruma. Yeni Stress Protect deodorant. Nivea'dan.
Evet, evet, evet.
Samsung'da üçüne birden evet. No Frost buzdolabı, Eco Bubble çamaşır makinesi ve bulaşık makinesi 2999 liradan başlayan fiyatlarla. Üstelik HSBC Advantage özel 12 taksit ve 2 ay erteleme fırsatıyla.
Daha yoğun çikolata, daha çıtır külahıyla yeni Cornetto Disk. Şuradaki arkadaş gönderdi.
Daha fazla çikolata, daha bol fındık, çıtır külah ve nefis tatlı son. Yeni Cornetto Disk. Keyfi yolunda, aşkı sonunda.
Hanımlara müjde. Emine Beder'den her hafta pratik ve ekonomik tarifler. Bu cumartesi pastalar, kurabiyeler ve börekler. Tam 32 sayfa pırıl pırıl baskılı. Derginiz yarın Habertürk'le birlikte bedava.
Hey, First'e bakın.
Abi sende de hiç şans yok ya.
<laughs> Neyse ki şansın dönmek üzere. First'ten her hafta bir Audi A3 hediye. Daha çok şanslı paket al, kazanma şansını arttır. First Sensations'la şans bu defa sana gülecek.
Feyza'yı ömür boyu beklerim ama başkasıyla evlenmesine asla müsaade etmem.
Kötü bir şeyler olacak. O adam Bilal'e zarar verebilir.
Bir bak bakalım benim taraf nasıl olmuş. Senin yaradandan ötürü yaradılanı sevişin. Bir adım gelene 10 adım gelişin. Sen benim dua edişim. Olmayan almış kimsin. Sen benim